Evet, alt sayfanın tasarımına hemen devam edelim. Ee, şimdi bakalım katmanlarımıza. Yeni dersler dedik. Evet, konteynerin içinde olacak orası. Çünkü konteyner alanı aslında sabit bir alan. Çünkü burası sidebar'ı buradan sildiğimizde bile sağ tarafı bu alan gene her zaman duracak. O yüzden böyle yapıyoruz. Arama alanı burada. Yeni ders manşet burada. Hemen bunu Ctrl G ile bunu da yazıyorum. Yeni yeni ders manşet diyelim. Evet, orada kalsın. Onu değiştireceğiz daha sonra. Şimdi burada nasıl bir işlem yapabiliriz? Hemen ona başlayalım. Burada nasıl bir planlama yapacağız? Şimdi siteye tekrar bakıyoruz. Siteye baktığımızda ben şöyle bir şey görüyorum. Burada şimdi bir başlık var. Güzel. R C Eğitim T V'deki yüz yeni video. Aslında biz bunu şuraya, yani vurgulu bir şekilde burada yapabiliriz. Yani online eğitimde yeni dönem ve burada işte yüz yeni video diyerek burada bence güzel şekilde kalabilir. Buraya tekrar bir daha yazmamıza gerek olmadığını düşünüyorum ben. Şimdi buraya da, bu beyaz alana da gene beyaz kalsın burası. Bu beyaz alana da bizim yeni derslerimizi bir şekilde buraya entegre etmemiz gerekiyor. Şimdi ben böyle bütün olarak tek tek böyle aşağı doğru uzamasını istemiyorum. Böyle, yani böyle olmasını istiyorum. Farklı bir tasarım yapacağız çünkü zaten. Böyle olursa bir anlamı olmayacak. Şimdi bunun yerine ben ikiye böleceğim en azından burayı. Yani şuradaki alanı ikiye böleceğim. Şimdi bunu yapmak için öncelikle şuradan kılavuz çizgilerimi alıyorum. Şuradan bakın şey alanından da bölebiliriz. E, arama kutusunun alanından. Burada geliyorum. Bu arama kutusu alanından da sonuna da geliyorum. Şöyle şu şekilde. Buraya bırakıyorum. Evet, aslında şuradaki alanları belki silebiliriz bile. Bunlar nerede bilmiyorum ama ya da dursun ya, çok önemli değil. Şöyle geliyorum biraz daha dışına doğru hizalamalı olsun diye bu şekilde. Çünkü tasarımda bazen değişiklik yapılabiliyor. Sonra gözümüze de güzel gelmiyor. O yüzden şimdilik böyle bırakıyorum burayı. Ee, şimdi buraya nasıl bir şey yapacağız? İkiye böleceğiz demiştik. İkiye bölmek için burayı şöyle bir mantık yapmamız gerekiyor. Öncelikle burayı ölçmemiz gerekiyor. Nereden ölçeceğiz? Bakın şurada yapmıştık kılavuz çizgini. Ee, diğerlerini acaba silsek mi? Gerçi bu tasarım yeni bir tasarım. Buradaki guide'lar diğer şeyden geliyor. Ben şöyle yapacağım öncelikle o yüzden. Ee, clear guide diyerek bunları bir siliyorum. Ctrl S ile kaydettim. E çünkü burası yeni bir sayfa. Bakalım diğerindeki de git, durması, duruyor olması lazım. Yeni dersler. İndeksi bir açalım. Bakalım. Evet, bakın indeks sayfamızdaki guide'larımız duruyor. Yani bununla onun alakası yok çünkü burada yeni guide'lar oluşturalım. Daha sağlıklı olacak bizim için. Gö- görmemiz açısından. Tekrar buradan hemen geliyorum. Bu şekilde. Evet. Buraları işaretledim. Bakıyorum şöyle. Biraz daha V harfine basmamız gerekiyor bunu düzenlemek için. V'ye basıyorum. Yine burada C S altı ile dediğim gibi bu pikselleri burada görebiliyoruz artık. Bu da güzel bir özellik. Gerçi Firefox'ta biraz daha bu mizanpajlar daha kolay aslında ama Firefox'ta tabii hepsinin kendine göre